Haydi başlayalım bakalım.
Go go go. Orayı neleri kurtarmadan gelmek yok gençler, hadi.
Eyvallah.
Nereden işte?
Bilmem.
Yok sen de. Neyse gel sol tarafım var.
E, smoke içi headshot ne diyorsun buna?
Oy.
Abi kill bırakın ya.
Lan sağ anla yaptığın şaka ne? Şakacı.
Son şakasını yaptı. Niye hepiniz oraya doğru?
Aa be. Oğlum ya. Rehineyi vurdum ya.
Şurada solda.
Gitti bütün param ya. Hayır sağda mı?
Ha, sağda mutfakta.
Aynen mutfakta.
Bir, iki, üç.
Ulan helal lan sana Ömer.
Abi ben
Ben
şarjör... Bu niye sıkmıyor lan? Oha. Ne kadar değişik silah.
bir, geç. Bu çok güçlü bir silah ama.
Ömer silahıma bak çok iyi. Bunu kullanacağım ben silah almayacağım.
Çok güçlü. O silah ama geç sıkıyor biliyorsun değil mi? Bastıktan bir saniye sonra sıkıyor.
Evet evet.
Ama mükemmel hasarı var. A W P'den daha fazla.
Bunu bunu oynayacağım.
Ne lan o?
Zor, onu zor da oynamak ha.
Ha, toplu silah.
Fark etmez ya. Ölürüz.
Öyle de silahla böyle.
Adam basmış herhalde.
Galiba.
Yok ya.
Nereden sıkıyor?
Şey şey ya fake bomba.
Ha bombaymış ya. Harbi, bu sefer harbiden fake yedik ama.
Ulan iki kişi vurduk be. Bir kişi kaldı orada.
Lan ne oluyor lan? Aklım gitti ha.
Ömer orada biri. Ulan helal sana, silahını al. Ulan helal sana be.
O öyle onu. Nerede?
O bu nasıl bir silah? Sıkıyor sıkıyor mutfağın oraya girdi.
Ömer al git al git al git al git. Halit oradan gelmek zorunda.
Ben ölmeye gidiyorum.
Hoş.
Abi sıkmıyor ki silah.
Ömer arkandan geliyor.
doksan beş vurmuşum Ömer. beş canı var. beş canı var.
Pompalısı var Ömer, dikkat.
O şeyden tutacak büyük ihtimal.
Ömer be.
Yapma be. beş canı vardı. O silahtan dolayı öldüm ya. Yoksa ben indirmiştim onları.
Olur böyle şeyler olur olur arkadaşlar. Moralimi, moralimi bozma.
Moralini boz be.
Bu arada karşı takım oynamayı bilmiyor ona göre.
Be careful. Ne?
Karşı takım oynamayı, oynamayı bilmiyor. Kaybedersek bizim ezikliğimiz.
Linkleri iyi ama.
Kim attı onu abi? Allah razı olsun.
Bak siz direkt ortadaki şeyi molotofu kaldırdı ha.
Aynen.
Lan helal sana.
Abi ya.
Oğlum kim atıyor bu flashları ya?
Orada ya. A W P ile.
Nerede?
Enişten onu öldürdü mü? Öldürmüş. Tamam. Bilmiyorsun. Enişte Halit, Halit'le beraber oynasa.
Bir yetmiş beş vurdum. Cihat abi geliyor mutfağın oradan. yirmi beş canı var. Soldaydı en son.
Pompalı mı?
Ha oradaydı tam. Mutfağa girmiş olabilir. Çok
Bence Re Rehine oynama.
Kesin öyle.
Rehine'yi sandırmaz. Ya da al ya.
gelsin ama alsın da gelsin. Eşek gibi gelecek şimdi. Şeye de gitmiş pusmuş olabilir. Adamsın yirmi beş canı var bir mermi.
Tak tak.
Ellen sana, ellen sana. Lavuk. Ömer, keleşi sana atayım Ömer. Silah alma.
Al sen bu sana silahımı. Sana bak attım silahı. Aldın mı?
Alacağım.
Önce kim kaparsa.
Daha alamadım. Ha Halit al o zaman ya. Benim param var.
Şaka şaka.
Aldım ben silah aldım.
Şaka yaptım. Abi aldım ama.
Aldım ben. La oğlum al diyorum sana.
Keşke deseydin.
Niye büyük sözü dinlemiyorsun ki?
Abi bu takıma zarar bak işte. Bunlar hep takım ekonomisine zarar.
Geldi mi Ömer?
Yo.
Geçeyim durun geçeyim. <laughs> Durun da geçeyim. <laughs> Dur geçeyim.
<laughs> Ay canım. Ulan ölüyorum.
Abi yani böyle şeyler yapılabiliyor Cihat abi.
Enişte yanıyor musun enişte?
Sağ, sağ üstte bakarsan oluyor böyle vakalar yani.
Yanıyorum. Halit yanıyorum yanıyor.
Ben de yanıyorum.
Can az, low H P.
Ben yavaş yürüyorum. Bu enayiler koşa koşa gidiyor ya.
Nasıl ya Allah aşkına ördekle öldürdü herif beni ya. Lan nereye sıkıyorsun manyak?
İkisi orada, ikisi orada.
Çok iyi be.
Mutfak mı ama?
Korktum.
Mutfak mı? Aa, yok.
Evet. Mutfak da var.
Mutfak değil.
İkisi de var.
Ha.
Mut
Bizim çocuk rehineyi aldı. Çocuğu koru çocuğu Ömer.
Tamam, tamam şu koruyayım buraya geldim. Hayır.
Halit ördeği var dikkat et.
Aynen ben şu an oyalamaya çalışıyorum.
Go go go.
Wow. Tekliyle vurdum ha.
Bravo.
Dört düşmana hasar vermişiz ama.
Ömer.
Bu anda be.
Kör oldu gözlerim.
<laughs>
Ha öldürdü mü adamsın?
Öldürdüm öldürdüm.
Ha ulan helal lan sana. Helal lan koçarı.
Biraz sinirlendirek adamdır ya.
S. Ya da on numara sessiz bir şekilde geldin ama. <laughs> Nerede var?
Ha o içeride şeyde ya. Neredesin sen?
Ha vurdum vurdum.
Vurdun değil mi? Orada olduğunu biliyordum da. Yani. Ben girdim ya. Hayır sen keleş oynamaya alışsana bak. Keleş çok güzel bir silah.
Doğru diyorsun da oynuyor da öyle full değil ya.
İşte alış. Ben, mesela ben de çok iyi oynamıyorum.
Ah be.
Ama
Nerede Cihat abi?
Pusmuş mutfak mutfak mutfak.
kendimi alıştırmaya çalışıyorum.
Sağda hemen Halit. Hemen sağda çıkma. Halit ya.
elli vurdum.
Çıkma dedim sana.
Low işim ben, low iş mi?
Mutfakta Ömer.
Ben öldüm.
Ha pardon ya. Sen zannettim. Ya helal lan sana. Yalnız iki defa mı ne rehine getirdik galiba. İki mi üç mü?
Evet.
<clears throat> Aydın gidik. Yürü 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 yürü. Easy.
Don't cry yani Cihat abi. Ama adamlar şu an ne sinirlenmiş. Hile açtılar şu an ha.
Oha ya adam A W P ile buraya eğim koymuş ya.
Oha.
Karşında Halit.
Normal değil mi işte? <laughs> Adama ne kızıyorsun? Ha, vuramadım ya.
Yok canım kızmadım. Niye kızayım?
Bak şimdi beni de vuracak bak.
Ulan helal be.
Sen vurursun ya.
Şuraya
Allah aşkına tekliyle tek yedi ya.
Neyse teklifim Deagle.
Abi de tek yedi ya.
Deagle.
saçımı kaşıyacağım.
Deagle'ın gücünü bilmiyorsun galiba sen.
Hı hı. Bilmiyorum.
Kim kaldı bende? Aa, lavuk kalmış. Lavuk sağda.
Oradadır.
Kill çek ya. Şey yapma. Ya da boş ver şey yap.
Çekemedim zaten.
A W P aldı bir tek. A W P aldı.
Şş, nasıl sıkıyor bak bak
Ya da boş ver şey yap diye.
Ya bak A W P aldı ya bak işte.
nasıl sıkıyor bana Cihat abi.
Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl adamdan nasıl gireceğimi bilmiyorum şu an bu oyuna.
Nasıl sıkıyor bana ölüme?
Dust'ta biliyor muydun Ömer?
Çıldırmış.
Ne? Dust'ta biliyorum tabii ki.
Dust'ta biliyor mu?
Adam ya yakıyor ya her taraf.
Adam sis attı söndürdü oğlum molotof.
<laughs> Of.
Ana lan rastgele sıktım ha.
Ömer.
Vallahi rastgele sıkmıştım. <laughs>
<laughs> Abi özür dilerim. Vallahi rastgele sıkmıştım.
Mutfak iki kişi mutfak. iki kişi mutfak.
Lan pikleme işte ya. Çık ya çık. Sen Eşe şunu çıksana vururum ya. Sinirlendim adama.
Vurma ya, niye vuruyorsun?
Kör oldum. Vurdum ben birini de kör oldum.
Oha Ömer oha.
Yapma ya. Harbiden satmayın ama böyle. A P çekti Cihat abi aim koydu.
İşte rushlama adam adam rehin aldı götürdü.
Rushlama rushlama.
Götürdü.
Ama o sana rushlayacak. Dedim sana.
Rushlama yani. <laughs> İşte A W P'yi rushla.
<laughs>
Enişte A W P'ye böyle oynanmaz.
Heh. E benim de teklim var Ömer. Çok önemli değil ki gülüm.
Yani işte yani para kaybediyorsun. Daha çok para kazanırsın.
Bu hayatta her şey para değil Ömer.
Bak şimdi nasıl kazanıyorum o parayı Ömer.
Tamam hadi bakalım abi.
Nasıl dedim Cihat abi?
İzliyorum. Ben nereden eniştem? Ben eniştem tarafından oynuyorum.
Lütfen küçükler önden.
Yo, yo, ben seni ben seni izlemek istiyorum. Enişte dikkat, A W P olabilir bu arada.
Olabilir değil. Var bence.
Abi yapma be. kırk sekiz vurmuş. Bir tanesi mutfaktaydı ya. Her zamanki pustuğu yerde.
Hayır seyretme seyretme. Rushlama rushlama. Adam rehin aldı.
Diyorum da son el zaten ya.
Son mi?
Aha.
Ha. Mutfakta.
Mutfakta ya.
Şimdi gelin de pusmak nasıl oluyormuş görün.
Cihat abi ez yazar mısın?
Aslında yaptığım ayıp biliyor musun şu anda? Neyse.
Ayıp mı?
Hı hı.
Yani biz de kötü oynuyoruz öyle düşün. Ayıp değil de yani.
Olsun abi.
Ömer senin silahını çektim gülüm.
O silahın soğudum ben işte artık ya.
Ben de Eagle çektim.
Ama çekmişsin yine.
<laughs>
İşte, çünkü Deagle oynayamıyorum.
<laughs>
Normal Deagle daha iyi. Deagle oynayamıyorum ya. Aslında Deagle'da alışmam lazım.
Bırakın da içeriye gelsinler ya.
Ah be.
Oha.
Hop onu öyle.
Bizim elemana sıkmamak için sıkmadım. <laughs> Niye rushladık ki Cihat abi?
Abi nasıl ya? altmış bir ya.
O seni anlamamıştı.
Dedim yerimi öğrenmişlerdir dedim.
Hop.
Ah be Ömer be.
Da, o neydi lan?
İyi vurdu. O infoyu verene kadar abi yensek de yenilsek de easy yazmaya devam edeceğim.
Easy easy. Tamam tamam.
Salım abi, rushlamayın. Buradan da elerirsek artık yani ne diyeyim. Niye rushlıyorsun Cihat abi?
Başlamıyorum ya.
Onların yaptığını yapalım ama.
E kafana göre oynayın ya. Rushlama maçlama zaten el bizde.
Bak işte. Yenildik şu an. Of Cihat abi çok iyi. Abi yanlış ses kastım.
Nasıl lan aleti ya? Halit sana güvendim orada ya.
Bu hayatta eee, neresi orası nasıl anlatacağım?
Info. Sağ sol de.
Sol.
Sağ, sol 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 pardon.
Buraya yani değil mi?
Ha, ha aynen.
Oradaydı oradaydı.
Oradaydı da vuramadım galiba ben.
Bence Reyne'yi alacak ya.
Abi Ömer var, nasıl alıyor Reyni? Hiç ses yok lan.
Sen tam nerede öldün?
Tam orta koridor var ya, orta koridor. Aa duydum. Reyne'yi alıyor Ömer.
Sen hiç ses verme. Hiç ses verme. Bekle burada. Burada bekle. Burada bekle.
Ha?
Adam ya.
Şöyle ya.
Leşine sıksana leşine.
O kadar abartma.
Leşini sıksana.
Ayıptır yani.
Abi adamlar bizim leşe sıkıyordu. Easy yazalım o zaman da sinirlensinler. <laughs> Çok zevkli ya.
Zevkli olan ne lan?
Adamlara easy mizi yazıyoruz ya. Ömer.
Abi adamlar saygılı adamlar ya o yüzden. Bak sabahtan beri ez yazıyoruz küfür etmiyor o yüzden. Normalde ben adam çoktan küfür etmiştim.
<laughs>
Halit bari şu orta kapının oraya atsaydın lan.
Ben atmadım ki.
Git git burayı bırak. Sen attın ya demin.
Ö- Ömer attı gitti.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> İnfo var mı?
Var. Başlamadı orada.
Abi yapma be.
Ömer iki kişi. iki kişi canı çok az.
altmış üç vurmuşum.
yirmi. Birinin yirmi.
Aa öyle lan korktum. <laughs> Vallahi
<laughs>
Niye?
bekledim. Ne bileyim korktum birden öyle kork korkasım geldi.
Niye öyle yaptın? Dedim ya.
Bilmiyorum ne yaptım ama yaptım. Saldık oyuna bak ha. Kaybedeceğiz galiba. Böyle giderse.
Abi kaybedebiliriz.
Yo ya.
Yok ya. Bana hoş geldin. Sen bana ez mi dedin?
Pustuğum yerde bekliyorum o arkadaşları.
Benim hiç param yok. Gene tek dileyim.
Ölme yeter Halit.
Sustum valla.
Bir. A W P var bir tane ona göre. İki.
Ne diyorsun ya?
Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Aa nereye pusmuş? Özür dilerim abi. Öyle sıkılır mı?
Ama olmaz ki böyle. Halit dikkat et. Rey'nin oraya gel istersen.
Sağ Ay, orada iki kişi vardı galiba.
Halit Rey'nin oraya gel.
Böyle bombaya oturdum bildim.
<laughs> Harbiden. Silah da alamadık ama. Cihat abi teklim var haberin olsun.
Bende de Uzi var.
Uzi Cihat abi. P U B G gibi şöyle E'ye basıyorum sağa yatmak için. Aa Reyne'yi aldı Cihat abi. Cihat abi.
Nerede adam?
Ulan be! Ulan be! Ulan şu kapıdan çıkacak diye burada bekledim ya.
Neyse enayi A W P'si aldım.
Galiba oyun dön döner mi buradan enişte?
Abi düzgün oynayın dönmesin ya.
Döner döner, sorun yok gençler, sakin ol.
Abi adamlar ikiden geldiler beşten enişte.
Bir şey olmaz.
Tamam. İyi oynayın.
Yani hemen ölmezseniz.
Yok ya.
Yok ya.
Cihat abi sağın sesini kas, aynı taktiği yapalım.
Lan çık işte ya.
Olur mu Cihat abi?
Olur olur yavrum.
Ben oraya bakmıyorum şu an.
Ama çok çabuk ölüyor bizimkiler ya. Halit bura geliyor.
Karşı karşı var. Sağ mı geliyor?
Aha. Yok yok. S- O senin gördüğün karşı.
Nasıl ya? Headshot bile atmadı. <laughs> Ömer ne? Sağdaydı Ömer. <laughs> Ömer ya.
Abi ya ben öyle yapamıyorum ya. Helal işte. Helal ben işte.
E işte.
Adamlar ha tamam.
Aa, orada adam varmış.
Cihat abi.
Orada adam varmış. Niye söylemiyorsunuz?
<laughs> Abi
Bilmiyorum ki. Tamam abi siz alın bak. Siz, siz, siz molotof alın. Oyun saldık. Adamlar yedi altı yaptı.
vallahi
Oğlum ben üç kişi öldürdüm orada.
diyorum size abi.
Tamam bak enişte siz molotof alın alın alın. Paranızı kıyın.
Yok yok yok, param yok param.
Kal burada kal burada kal burada. Kim bu? Halit kal burada. Çünkü üçü de, üçü de orada.
Bak adamlar dalga geçiyor. Bunu yaparsanız, bunu bana yaparsanız çok üzülürüm.
Lan helal lan çocuklar size. Oho, iki kişi öldürdüler, iki kişi öldürdü onları.
Hı.
Hal A-
Burada mısın? Gidin enişte yardım, yardım et.
Ben öbür taraftayım.
okey okey sorun yok.
Helal sana be enişte.
Info var mı? Info info.
Öl artık be.
Yani işlem yargılıyor.
Abi Cihat abi bizim pustuğumuz yerde otuz vurmuş. Ben niye böyle kötüleştim ya? İki kişiydi Ömer, ikisi de orada.
Gelme enişte gelme gelme enişte buraya gelme sakın.
Tamam okey.
Bak şimdi ileri gideceğim tamam mı? İleri gidince adamlar gelecek. Derken komşu geldi.
<laughs>
<laughs> Enişte yayını kapattın mı?
Yo hayır.
Niye Among Us yayını izliyorum ben şu an nedense. Baba kapatmışsın enişte ya.
Yo yayın.
Ha pardon. Bence gerek yok tamam işte yine sen bilirsin.
Orada orada.
Enişte sola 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 git.
Yapma be nasıl ya?
Cihat abi. Lan çok iyi oynamışsın aslında ya.
Üf. Azıcık oyun mu oynasanız ya?
Haklı. Ömer.
Efendim.
Satıp duruyorsun bak. Adam bak dalga geçtiriyorsunuz abi bizde elin gavurunu.
Diyor ki ben oynayamıyorum şu an.
Ben de yalan değil ben de öyle. Ama abi adamlarla dalga geçtirmeyin bizi ya. Biraz ciddileş. Benim kolum yok ben ne yapayım? Ben seninle değilim Cihat abi. Musun abi? Bak bizim adam da rushlıyor bak.
Abi yapma be.
Lan yuh önümdeki adamı vuramadım. Önümdeki adamı vuramadım. Ben kolsuzum abi.
Neredeydi Ömer burada mı?
Oldukça yerde ya. Abi önümdeki adamı vuramadım.
Halit diğer rehinede çocuk duruyor. Sen de bu rehinede dur.
Köşeye mi pussam?
Ya hayır abi dur olduğun yerde dur. Ama arada bir soluna da bak ha, soldan gelmesinler. Çocuk çünkü rehinede pusuyor.
Niye duvara bakıyor?
Şey pusuyor ya, görünmemek için oraya bakıyor.
Abi yirmi saniye biraz daha dayanın.
Çok iyi be, işte bu yüzden pusuyordu. Halit diğer rehinede.
Diğer adamlar.
Keşke ayak sesi vermeseydim.
Evet.
Geliyor. Bekle bekle bekle.
üç, iki, bir. Aldı Reyni ya. Bir saniyede aldı ya.
Halit helal sana be. Yapma lan manyak. <laughs>
Az önce bana da bu el değil miydi onlar? Bana yapmışlardı.
Abi sis alamadım. Halit sis al.
Gerildim ondan yaptım.
Halit sis al. O benim attığım yer var ya orta.
Aa sis hariç. Ha, aldım aldım sis hariç almışım.
O benim attığım orta yer var ya, oraya at Halit.
Tamam.
Ömer azıcık oyna ya. Halit at o ortaya ortaya at.
Atıyorum Jet abi smoke.
Adamsın.
Ömer tek kaldı, ben Ömer'in yanına gidiyorum.
Gerek yok ya. Ben tutarım bunu.
Ömer atış edemedim. Kafan geldi önüme. Satmayın da abi kazanalım.
Tuttun mu sen işte orayı?
Safe.
Aha. Ben buradaki Reyne'yi tuttum abi.
Safe safe safe. Tamam bu iki eleman orayı tut tamam. Öldü bu.
Evet sen neredesin?
Ama ölmeyin.
İkisi de öldü. En sağdayım.
Ama ölmeyin.
Siyah hamle olduğunuz yerdeyim iki.
Adamsınız.
Tamam. Orada kalmaya devam et. Var mı adam?
Bir kişi vardı.
Var var iki kişi. İki kişi.
Birini vurdum. Bir kişi daha var. Birini daha vurdum.
Çok güzel Halit be. Nerede diğeri?
Bilmiyorum diğerini.
Ben yani kalmaya devam et. Kalmaya devam et. Bitsin oyun. Çık Halit. Halit çık.
Adama cevap yazıyordum da. Var mı adam?
Yok göstermiyor.
Bence siz pusun. Ben tek başıma bunu da vurmaya çalışıyorum. Ömer oradaymış ya adam. elli, altmış vurmuşum. Sağda hemen hemen.
En on saniye.
Tamam. Yapma.
Nasıl lan?
Tamam, alamaz alamaz. Yetişemez Ömer.
Alıyor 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 alıyor.
Göz.
Reyne'yi alıyor. Ses verme lütfen. Ses verme yapma ama. Ulan helal be. <laughs>
Aa, çok iyiydi ya.
Güzel Ömer güzel, eline sağlık. <laughs>